Çok canım sıkılıyor Hector. Sana içimi dökmeme izin verdiğin için çok teşekkür ediyorum. Bu evde hiç kimse beni önemsemiyor. Yo yo, hayır deme bana. Ben biliyorum. Ayrıca bir saattir beni dinlediğin için sana çok teşekkür ederim Hector. Hector? Hector? Ne oldu sana? Ah canım. Bak bana üzülüp bitkisel hayata girdin. Üzülme, üzülme canım. Bak üzüldükçe soluyorsun. Ah canım Hector. Hector.
Anlattıklarım bittiyse artık temizliğe başlayabilirsin Fistan.
Aa! Demek bu Hector değil. Gerçek bitki. Sen, sen beni dinlemiyordun. Yazıklar olsun sana Hector.
Ee, bu genç fidanın önünde kavga etmeyelim Fistan.
Bu ot bile benden daha değerli. Nefret ediyorum hepinizden.
Aa, ne oldu Fistan?
Çok mutsuzum hanımcığım. Bu evde hiç kimse beni önemsemiyor.
Aa, öyle şey olur mu Fistan? Büyütüyorsun valla. Ee, ne diyordun sen bakayım? Aa, değil mi?
Bugün şahane görünüyorsun Fistan.
Hiç de değil, görmüyor musunuz? Ağlıyorum.
Öyle mi? Ay ben üst tarafa bakmadığım için fark etmemişim.
Tabii, alt tarafı bir hizmetçiyim değil mi?
Öyle deme Fistan. Sen alt tarafı şahane bir hizmetçisin.
<laughs> Şu hale bakın. Ayna bile beni umursamıyor. Başka birini gösteriyor.
Fistan o ayna değil, benim dedemin resmi.
Niye benim resmim yok duvarda? Hepinizden nefret ediyorum.
Ne haber komşu?
Senin ikide bir de ne haber demenden bıktım artık komşu.
E, o zaman beyzbol maçına iki biletim var. Hadi maça gidelim.
Ne beyzbolu yahu, ne beyzbolu? Bizim ülkemizde beyzbol diye bir oyun var mı?
Aa, teessüf ederim. Bu dizi Amerika'da geçiyor.
Fistan aklını kaçırdı galiba.
Hangi aklını?
Yani bir tuhaf oldu.
Onun aklı var mı?
Senin kadar.
Buyurun.
Postacı.
Ben de evin küçük beyi.
Ben de evin esas beyi.
Ben de evin hanımıyım.
Ben de evin komşusuyum.
<laughs> Ama çok komik. Fistan diye birine posta var.
E bunun için niye kapıyı çalıyorsun ki? Çöp tenekesini görmedin mi?
Bana bak, al şunu. Akşam akşam bana posta koydurma.
Hadi be.
Aa, başka birine ait mektup açılmaz Berkecan.
E, Fistan başka biri sayılmaz zaten.
Çok haklısınız.
Aman Allah'ım! Fistan'a köydeki amcasından miras kalmış.
Ne?
Miras mı?
Allah aşkına.
Vallahi burada öyle yazıyor. Fistan'a miras kalmış.
Oğlum bu ne laubalilik? Fistan hanımefendiye adıyla hitap ediyorsun çocuğum.
Ne kadar haklısınız sevgili anneciğim. Yırtarım vallahi ben boğazımı.
Sen ağzını yırtarken ben Fistan Sultan'a bir bakayım.
Dur orada. Şimdiye kadar o hanımefendinin kıymetini bilmediniz. Ben kendisiyle ilgilenirim.
Ha sana ne oluyor? O bizim hizmetçimiz.
Aa Hasbi, senin o ağzına vallahi biber sürerim. Sen nasıl fistana hizmetçi dersin?
Efendim ben istifa ediyorum. Yani istifamı veriyorum. Bundan sonra da Fistan Hanım'ın uşağı olarak çalışıyorum. Haberiniz olsun.
Olmaz öyle şey. Burada Fistan Hanım'a uşaklık edecek biri varsa o da benim.
Hayır, böyle ne yapıyorsunuz anlayamadım ki.
Ay sus fistan sus. Bu zamana kadar senin değerini bilememiş olmanın ezikliği var üstümüzde.
Fistan sen bizim kraliçemizsin.
Fistan Hanım bu yükseklik iyi mi yoksa biraz daha düşüreyim mi yüksekliği?
Fistan Hanım, bir şey içmek isterseniz emrinizdeyim. Ben Berkecan.
Ay beni şımartıyorsunuz.
Şımar hayatım, şımar şımarabildiğin kadar.
Eh, müsaadenizle kapıya bakayım.
Aa, olur mu? Fistan izin verirsen kapıya ben bakayım.
Siz yorulmayın.
Kargo.
Nasıl yani? Karga ile tavuğu çiftleştirdiniz. Kargo mu oldu?
Yok, ben kargo kuryesiyim. Bu da kargo. Fistan Hanım'a geldi. Galiba ona kalan mirasmış.
Ya bu ne küstahlık. Bir hizmetçi parçası oturmuş benim kanepemde keyif yapıyor. Kalk.
Kalk hadi, kalk.
Aa, e, e, hani hani beni çok seviyordunuz?
Size de çok teessüf ederim. Yani beni bir hizmetçiyle muhatap ettiniz burada.
Hani benim değerimi anlamıştınız?
Anladık şekerim, anladık senin değerini. Bir tavuk kadar değerin var senin.
Teşekkür ederim.
E peki şimdi ne yapacağız?
Fistan'ın mirasını yemeyi planlıyorduk ya. Eh, yiyelim bari.